Merhabalar, giymediğiniz veya paçası yırtılmış, ağı yırtılmış, eskimiş kotlarınızı değerlendiriyoruz. Çok güzel bir mutfak önlüğü yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde parçaları kesip makinede dikiyorum. Siz istediğiniz gibi fırfırlı da yapabilirsiniz. Fazla cepli, daha büyük cepli de yapabilirsiniz. Bu aşamada kamerayı sabitleyemediğim için biraz kötü bir çekim oldu. Kusura bakmayın. İki bacağı birleştirdim. Bakın çok güzel bir etek çıktı. Yine bir paça kullanıyorum. Bu paçayı da üst yapıvereceğim. Alın size mutfak önlüğü. Çıkan yandaki küçük cep var ya, onu da üstüne koydum ki çok sempatik oldu. Hemen bir bacaktan da üstte ip askısı yapacağım. Boyunluk askısı. Ölçüyü rastgele alıyorum. Bunun için doğru düzgün dikiş bilmenize bile gerek yok. Elinizle bile dikebilirsiniz. Çünkü bu çok basit bir işlem. Cetvel olmadığı için eldeki şartları değerlendirerek bu şekilde kestim. Bu şekilde dikip böyle boyun askısı yapacağım. Ortasına da cep yapmak istedim. Düz kumaşı bu şekilde yanlardan biraz katlayarak cep şekli verdim. Ve işte önüne de bir tane cep dikiyorum bu şekilde. Bakın bu şekilde çok sade oldu. Biraz da süsleyeyim dedim. Elimde böyle hamur boncuklar vardı. Charm boncukları arkadaşlar. Plastik ama çok sevimliler, renkliler. Gülen yüz, smiley falan kullandım. Bu şekilde bir ön taslak oluşturuyorum. Tamam diyorum, bu şekilde dikebilirim. Tek tek diktim. Yapıştırma olmaz arkadaşlar. Düşer. Makineye atarsınız ama elle yıkamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde diktiğinizde düşmeyecektir ve daha sabit olacaktır. Hepsini tek tek diktim. Gönlüme göre. Siz daha farklı dikebilirsiniz. İsterseniz inci de işleyebilirsiniz. Bu şekilde biraz daha sempatikleştirdim ürünümü. Hazır. Umarım projemi beğenmişsinizdir.